Yukarıdakilerden hangileri üretim, dağ, e, tüketim ve dağıtım faaliyetlerinin doğal koşullardan etkilendiğine örnek olabilir? bir. Kümes ve ahır hayvancılığının daha çok büyük şehirlerin çevresinde yoğunlaşması tüketici nüfusla ilgili olduğundan dolayı, evet, bu ne ile ilgilidir? Beşeri unsurlarla ilgilidir. Doğal unsurlarla ilgili değil. iki. Hidroelektrik santrallerinin daha çok yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda yoğunlaşması. Doğu Anadolu bölgesi gibi. Evet, bu nedir? Ee, üretim, tüketim ve dağıtım faaliyetlerinin doğal koşullardan etkilendiğini gösterir. Yer, yeryüzü şekilleri. Kahve çok tüketildiğinden anavatan olan Etiyopya dışındaki yerlerde de üretilmeye başlanması. Bu beşeri e, unsurla ilgilidir. Çünkü burada e, tüketildiği için e, üretiliyor. Tarıma elverişli toprakları ve iklimi sayesinde Çukurova'nın Türkiye'nin en önemli tarımsal üretim alanlarından birisi olması. Evet, burada Çukurova'nın delta e, ovası olması, iklimin uygun olması, tarım elverişli toprak olması vesaire. Bunlar nedir? E, doğal unsurların, doğal koşulların etkilendiğine örnek olarak gösterilebilir. E, doğru cevabımız e, iki ve dördün olduğu D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada verilen A bölgesindeki lüks ürünlerin tüketiminin B bölgesinden daha fazla olduğu görülmektedir. A bölgesinde tüketimin daha fazla olmasının en önemli nedeninin aşağıdakilerin hangisi olduğu söylenebilir. A bölgesi neresi? Kuzeybatı Avrupa. Hangi ülkeler var burada? Baktığımız zaman Fransa, Hollanda, Belçika, Almanya gibi ülkeler var. B bölgesinde ise Hindistan var. Dolayısıyla A bölgesindeki ülkeler gelişmiş ülkeler, B bölgesindeki Hindistan e, gelişmemiş e, ülke. Dolayısıyla A bölgesinde eğer lüks ürünlerin tüketimi fazlaysa bu o bölgenin e, gelişmiş olması, gelirin yüksek olması ilgilidir. İklim koşullarına uygun olması. Birisinde okyanusal iklim, birisinde muson iklimi görülür. Dolayısıyla ikisi de uygun. Gelir düzeyinin yüksek olması. Evet, en önemli sebep budur. Çevre kirliliğinin az olması demiş. Lüks tüketimle ilgili. Dolayısıyla bu çevre kirliliğinin az olması farklı bir olay. Yer şekillerinin engebeli olması, tarım alanlarının geniş alan olması, bunların bilgisi yok. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir ülkede engebeli yeryüzü şekilleriyle çok sayıda akarsuya sahip olmak hidroelektrik üretimini olumlu yönde etkilemektedir. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde hidroelektrik enerji potansiyelinin daha fazla olduğu söylenebilir? Eğer dağlık ve engebeli ise, su kaynakları fazla, akarsular fazlaysa burada hidroelektrik enerji potansiyelinin daha fazla olduğu söylenebilir. Almanya kuzeyden güneye doğru yer şekillerinin engebeli artar ancak e, hidroelektrik enerji santr, e, potansiyeli yüksek değil. Mısır yine e, yeryüzü şekilleri sade. E, dolayısıyla e, engebelilik fazla değil.
E, hidroelektrik enerji potansiyeli düşük. Avustralya ve Suriye'de düşük aynı özelliklerden dolayı. Ancak Norveç dediğimiz zaman e, Avrupa'da e, hidroelektrik potansiyelin en yüksek olduğu ülke. E, yer şeklinin engebeli olması, akarsuların e, fazla olması gibi durumlardan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. K ülkesi doğal kaynakları bakımından fakir olmasına rağmen gelişmişlik seviyesi yüksektir. Hemen örneklerle gidecek olursak Japonya e, olabilir, Güney Kore olabilir, İsviçre e, olabilir. L ülkesi doğal kaynakları bakımından zengin olmasına rağmen gelişmişlik seviyesi geridir. Hemen bu ülkelere de Venezuela'ya örnek verebiliriz, Nijerya'ya örnek verebiliriz, Irak'a örnek verebiliriz vesaire. Buna göre bu ülkeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? K ülkesinde kalifiye iş gücü fazladır. K ülkesi gelişmiş ülke olduğundan dolayı kalifiye yetişmiş iş gücü fazladır. Doğru. L ülkesinde ham madde ihracatı fazladır. L ülkesi gelişmemiş ülke, ham maddeyi ihraç ederek e, gelir elde eder. Doğru. K ülkesinde sermaye birikimi fazla, gelişmiş ülke olduğundan dolayı. Doğru. L ülkesinde teknoloji kullanımı fazladır. Yanlış. Tam tersi. E, K ülkesinde K ülkesinde e, Japonya, Güney Kore, e, İsviçre bu ülkelerde teknoloji kullanımı fazla ancak e, Nijerya, Venezuela gibi ülkelerde azdır. K ülkesinde kişi başına düşen gelir fazladır. Gelişmiş ülke olduğundan dolayı doğru. Yanlış olan D seçeneğidir. Ülkemizin kalkınmasında enerjide bağımsız kalabil, e, kalabilmenin ve enerji çeşitliliği sağlamanın yolu öz kaynakların geliştirilmesine bağlıdır. Buna göre ülkemiz aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisinde zengin bir potansiyele sahip değildir? Evet, gelgit e, potansiyeline sahip değil. Çünkü gelgitin olabilmesi için okyanus e, kıyısı olması, okyanus kenarında olması, ayın e, etkisinin fazla olması gerekir. E, Türkiye Akdeniz, Karadeniz kıyılarında yer aldığından dolayı genel olarak gelgit genliği düşük. Bu nedenle e, gelgit enerjisi potansiyeli e, düşüktür, zengin değildir. Güneş enerjisi zengin, jeotermal kaynakların bulunmasından dolayı zengin, rüzgar, e, hidrolik zengin. Evet, e, zengin bir potansiyele sahip olmayan gelgit, doğru cevabımız A seçeneğidir. Petrol, motorlu araçlarda, termik santrallerde, elektrik üretiminde, karayolu yapımında, petrokimya sanayisinde ham madde ve enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır. Buna göre haritada bulunan alanların hangilerinde petrol tüketiminin daha fazla olduğu söylenebilir? Genelde gelişmiş ülkelerde, gelişmiş ülkelerde petrol tüketimi fazla, gelişmemiş olan ülkelerde ise daha azdır. Buna göre bizden istenen petrol tüketiminin daha fazla olduğu. Haritamızı incelediğimiz zaman bir numaralı bölge Amazon havzasının aldığı bölge. Dolayısıyla e, burada sanayi faaliyetleri gelişmemiş. Nüfus yoğunluğu fazla değil. Dolayısıyla petrol tüketimi fazla olmaz. üç numaralı bölgenin aynı özelliğe sahip, petrol tüketimi azdır. dört numaralı bölge petrol üretimi fazla olmasına rağmen tüketim azdır. Ancak iki numaralı bölge Kuzeybatı Avrupa, E, Fransa, Hollanda, Belçika, Almanya gibi ülkelerin bulunduğu bölge. beş numaralı bölge ise Çin. Dolayısıyla her ikisinde de petrol tüketimi oldukça fazla. Doğru cevabımız iki ve beşin olduğu D seçeneğidir. Teknolojik gelişmeler sanayi, tarım ve hizmet sektörlerinde iş gücüne duyulan gereksinimi her geçen gün azaltmasına rağmen yine de bir ürünün maliyetinde iş gücü azımsanamayacak paya sahiptir. Maliyetinde iş gücü azımsanmayacak paya sahiptir. İş gücü faktörünün sanayi kuruluş yeri üzerindeki etkisi unsurların hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir. Unsurlarının hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir. bir. İş gücü teminin mekansal farklılığından. Evet, bunu söyleyebiliriz. Çünkü sanayi kuruluşunun olduğu yerde iş gücü olmayabilir. Ancak farklı bölgelerden iş gücü temin edilebilir. Bu da iş gücü teminin mekansal farklılığından kaynaklanır, söylenebilir. Ücretlerin ülkeler ve bölgeler arasındaki farklılığından, bazı ülkelerde işçi ücretleri düşüktür, bazı ülkelerde yüksektir. Bu nedenle iş gücü oldukça önemli sanayi kuruluş yeri üzerinde. Üretim faaliyetleri için gerekli olan nitelikli iş gücünün dağılışındaki farklılığından, e, nitelikli iş gücü her yerde e, bulunmayabilir. Bu nedenle sanayi yeri, e, kuruluş yeri bu, e, buna dikkat edilir. E, Çin'de yatırımda çok fazla sanayi kuruluşları çok fazla olmaktadır. Neden? İşçi ücretlerinden dolayı. Evet. E, hangilerine kaynaklandığı söylenebilir? bir, iki, üç. Üçünde doğru cevabımız E seçeneğidir. Üretim, dağıtım ve tüketim etkileyen doğal faktörler ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Ham madde ve enerji kaynaklarının taşınmasında deniz yolu genellikle en ucuz taşıma şekli olduğu için limanlar sanayi için son derece uygun lokasyona sahip alanlardır. Evet, burada ne diyor? Üretim, dağıtım ve tüketim etkileyen doğal faktörler ile ilgili. Evet, ham madde ve enerji kaynaklarının taşınmasında deniz yolu genellikle en ucuz taşıma şekli olduğu için limanlar sanayi için son derece uygun lokasyona sahip e, alanlardır. Değil. E, sanayinin kurulduğu yerler genelde e, enerji kaynaklarının bulunduğu e, yerler e, daha çok dikkat edilir. Dolayısıyla buradaki e, buradaki taşıma ile ilgili olduğundan dolayı doğal faktör değil burada. Dolayısıyla bu yanlış. Kağıt, demir çelik, termik ve nükleer santrallerde suya duyulan gereksinim oldukça fazla. Bu yüzden su kenarlarına kurulur. Evet, doğal faktör doğru. Ham maddenin çabuk bozulabilir olması bu ürünü işleyen sanayi tesislerinin genellikle ham madde kaynağına yakın ve kolay ulaşabilecek yerlerde kurulmasına yol açar. E, doğru, şeker fabrikalarının şeker pancarı üretimi yapılan yerlerin yakına kurulması gibi. Karstik kayaçların yaygın ve kalın tabakalar halinde bulunduğu alanlarda arazinin su tutma kapasitesinin düşük olması baraj yapımını olumsuz etkiler. Evet, bu da yine e, doğru bir ifade, doğru bir yorum.
Mera hayvancılığında yağış ve doğal bitki örtüsünün dağılışı ile hayvan türlerinin dağılışı arasında doğrudan bir ilişki olduğu için kuraklıktaki artış nedeniyle et ve süt verimi olumsuz etkilenir. Bu da da yine e, et ve süt veriminin olumsuz etkilenmesi ne ile ilgili? Yağışlarla ilgili. Doğru cevabımız e, A seçeneğidir. İnsanların taşlardan yararlanma şekilleri olan gibi faaliyetler eski olandan yeni olana doğru sıralanış aşağıdakinin hangisine doğru verilmiştir? Hangisine doğru verilmiştir? Ee, evet, baktığımız zaman e, süs eşyaları ve mermer ticareti, bu daha sonra yapılan bir e, faaliyet. Süs eşyaları ve mermer ticareti özellikle. Kesici ve delici aletler, evet, en eski olan budur. Kesici ve delici aletler ilk e, yapılmaya başladıktan sonra ilk nüfus sıçraması dönemi gerçekleşmiştir. Dolayısıyla en eski olan iki olacak. Balta yapımı ve ateş yapma, e, kesici ve delici aletlerden sonra balta yapımı ve ateş yapma gelir. Daha sonra da bir gelir. Yani sıralamamız iki, üç, bir şeklinde olacak. Evet, iki, üç, bir doğru cevabımız D, D seçeneğidir. Ekonomik açıdan yeterince kalkınmamış Nijerya, Afrika kıtasının en fazla petrol üreten ülkesidir. Ülkede orman varlığı da fazladır ancak bunları işleyerek tüketim maddesine dönüştürecek sanayiler yetersiz olduğu için ihtiyaç duydukları işlenmiş ürünleri diğer ülkelerden satın almaktadır. Nijerya'da görülen bu durum üzerinde özelliklerinden hangilerinin etkisi daha fazladır? Tarım topraklarının yetersiz olmasının etkisi yok. Tarım toprakları e, burada e, etkili değil çünkü ne diyor? Ürünlerin işleyerek tüketim maddesine dönüştürmesi. Bu sermaye, teknoloji gibi faaliyetlerle ilgili. Dolayısıyla tarım topraklarıyla bir ilgisi yok ki Nijerya'da tarım toprakları da yetersiz değil. Nitelikli iş gücü ve sermaye birikiminin yetersiz olması. Evet, en önemli sebeplerden bir tanesi budur. Olgun nüfus miktarının fazla olması. Evet, olgun nüfus miktarı fazla diye e, bu e, ürünlerin işlenmesi e, gecikmez ya da e, engellenmez. Dolayısıyla bunun bir etkisi yok. Teknik bilginin yetersiz olması. Evet, nitelikli iş gücü, sermaye birikimi, teknoloji, teknik bilgi, e, bunlar oldukça önemli. E, Nijerya'da da nitelikli iş gücü ve sermaye birikimi yetersiz olduğundan dolayı, teknik bilgi yetersiz olduğundan dolayı e, işlenmiş ürünler daha azdır. O yüzden ham madde ihracatı yapılmaktadır. Doğru cevabımız iki ve dördün olduğu e, C seçeneğidir. Üretim ve tüketim arasındaki bağ, mal ve hizmetlerin üretim alanlarının tüketim merkezlerine veya tüketiciye ulaştırılmasına dağıtım denir. Yer şekilleri ve iklim koşulları dağıtımı etkiler. Haritada verilen alanların hangilerinde dağıtımın daha zor olduğu söylenebilir. Burada dikkat etmemiz gereken nedir? Dağıtımın zor olmasında etkili olan faktörler, yer şekilleri ve iklim koşulları. Özellikle yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu yerlerde ulaşım zor. Bu nedenle de dağıtım daha zordur. Haritamızı incelediğimiz zaman iki numaralı bölge E, Teke platosunun olduğu bölge dağlık bölge. Dolayısıyla dağıtım zordur. üç numaralı bölge yer şekilleri sade dağıtım kolay. bir numaralı bölge dağıtım kolay. dört numaralı bölge dağıtım kolay. beş numaralı bölge, iki numaralı bölge gibi yer şekillerinin engebeli dağlık olmasından dolayı ulaşım ve dağıtım zor. Evet, bizden istenen hangilerinin dağıtımı daha zor olduğu söylenebilir? iki ve beş. Doğru cevabımız iki ve beşin olduğu D seçeneğidir. Su gücü olan hidroelektrik, yenilenebilir temiz enerji kaynaklarından biridir. Türkiye'nin yüksek ve engebeli olması, hidroelektrik potansiyelinin yüksek olmasını sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu enerji kaynağının üretimdeki dalgalanmanın nedeni olduğu söylenebilir? Hangi enerji kaynağından bahsediyoruz? Hidrolik enerji. Hidrolik enerji ne ile ilgilidir? Barajlarla ilgilidir. E, dolayısıyla e, su tutma ile ilgilidir. E, suyun e, tutulması da akarsularla ilgilidir. Bu da yine iklimle ilgilidir. Buna göre e, bu enerji kaynağının üretimdeki dalgalanmanın nedeni ne olabilir? E, iklimdeki e, durum, yani e, yağışlardaki durum olabilir. Yer şekillerinin denge profiline ulaşmamış olması zaten hidrolik enerjinin e, potansiyeli yüksek olmasında etkili. Dolayısıyla bu dalgalanma nedenleri değil. Yağış miktarının yıllara göre değişmesi. Evet, akarsuyu etkilediğinden dolayı yağış miktarı yıllara göre değişir. Bu da e, akarsuyun su tutma kapasitesini, yani barajdaki suyu e, ilgilendirir, etkiler ve dalgalanma ortaya çıkar. Jeolojik açıdan genç oluşumlu olması, yerin yapısıyla bir ilgisi yok. Dağların güney yamaçlarının sıcak olması, bakı durumumuz. E, buradaki durumla söz konusu değil. Akarsuların boylarının kısa olması, yer şeklinin dağlık olması ilgili. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli dönemindeki ekonomik uygulamalar arasında yer alır? Bakıyoruz hemen. bir. Merkez Bankası kurulmuştur. Evet, doğru. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz bir yılında kurulmuştur Merkez Bankası. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli döneminde. İhracata dayalı ekonomik büyüme hedeflenmiştir. Bu ne zaman gerçekleşmiştir? bin dokuz yüz seksenden sonraki dönemde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bin dokuz yüz otuz elli dönemiyle ilgisi yoktur. Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılmıştır. Evet, bunun da bin dokuz yüz otuz elli arasındaki dönemle bir ilgisi yok. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkarılmıştır. Yani bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz dönemi arasında. Devletçi ekonomi politikaları uygulanmıştır. Ne zaman? Evet, bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli dönemi arasında. Doğru cevabımız bir ve dördün olduğu B seçeneğidir. Türkiye'de ekonomik politikalar içinde mekansal gelişim farklarının azaltılması ve az gelişen bölgelerin ekonomik gelişimlerinin sağlanması amacıyla birçok proje ve uygulama devreye konulmuştur. Teşvik uygulamaları bu kapsamda değerlendirilebilir.
Haritada verilen alanların hangisine yatırım yapıldığında devlet teşviğinin daha az olduğu söylenebilir? Evet, bu altı bölge şeklinde derecelendirilmiş ve teşviğin en fazla olduğu bölge özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki iller, teşviğin daha fazla olduğu illerdir. Bizden istenen ne? Teşviğin daha az olduğu. Evet, baktığımız zaman bir numaralı bölgede bir numaralı bölgede Uşak gibi elimiz yer almakta. Uşak yer almakta. Dolayısıyla teşvik ikiye göre daha fazla. iki Antalya çünkü. üç e, Sinop'un olduğu bölge. Dolayısıyla e, teşvik daha fazla. E, dört e, teşvik daha fazla. beş zaten e, en fazla olan yer. En az olan burada iki numaralı e, Antalya e, ilimiz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Türkiye'de mekansal farklılıklardan dolayı her bölge ve bu bölgelerin bölümleri eşit gelişmişlik seviyelerine göre sahip değildir. Ülkenin gelişmişliği az yörelerinde yatırımları özendirmek ve dengeli kalkınmayı sağlamak için teşvik uygulamaları yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda sözü edilen teşviklerin temel amaçlarından biri değildir? Evet, neden teşvik yapılır? Dış ticaret açığını artırmak. Dış ticaret açığının artırılması ülke ekonomisi için oldukça e, olumsuz bir durum. Dolayısıyla e, teşviklerin temel amaçlarından birisi olamaz. Finansman ihtiyacını azaltmak. Evet, bu teşviklerin amaçlarından bir tanesidir. Finansman dediğimiz para durumu ile ilgili e, temel amaçlarındandır. E, yatırımların maliyetini düşürmek temel amaçlarındandır. Çünkü teşvik edilir ve e, özel yatırım, özel sektörün yatırım yapması sağlanır. Yatırımlara kolaylık sağlamak ve karlılığı artırmak amaçlardan bir tanesi. Özel sektör yatırımlarını belirli sektörlere ve yörelere kaydırmak. Bu da yine nedir? Amaçlardan bir tanesidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki kararlardan hangisi on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde ele alınmamıştır? Ele alınmamıştır. Ham maddesi yurt içinde yetişen veya yetiştirilebilen sanayi dallarının kurulması gerekmektedir. Neden? Çünkü ham maddesi eğer yurt içinde e, yetişiyorsa, yetiştirilebiliyorsa bu nedir? E, olumlu bir durumdur. Dolayısıyla evet, e, İzmir İktisat Kongresi'nde yer almıştır. Özel sektör tarafından kurulamayan işletmeler devletçe ele alınmalıdır. Bu da yer almıştır. Yabancıların kurdukları işletmelerle rekabet etmek zorunda kalmamak için bu tarz işletmeler kapatılmalıdır. Evet, böyle bir uygulama yer almamıştır. E, kapatılma söz konusu değil, ancak e, yerli olan e, işletmelere e, ağırlık verilmesi yer almıştır. Sanayinin teşviki ve milli bankaların kurulması sağlanmalıdır. Bu da yer almıştır ki daha sonra Merkez Bankası kurulmuştur. E, dış rekabete dayanabilmek için sanayinin toplu ve bütün olarak kurulması gerekir. Bu da yer alan e, maddelerdendir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Türkiye'nin ekonomik yönden az gelişmiş bölgelerinin gelişmişlik farklarının azaltılması için yapılan uygulamalar arasında uygulamalarından hangisi yer almaz? Gümrük vergisi muafiyeti getirilmiştir. Teşviklerden bir tanesidir. Dolayısıyla bu yer alır. Yatırım yerinin tahsis edilmesi yine teşviklerden bir tanesidir. Yer alır. Ham madde ihracatı yer almaz. Çünkü ham madde ihracatı e, sanayinin gelişmediği e, yerler için geçerlidir. E, burada burada ekonomik yönden e, az gelişmiş olan yerlerin gelişmişlik farklarının azaltılması için sanayinin geliştirilmesi e, önemlidir. Vergi indirimi getirilmiştir. Bu da e, teşviklerden bir tanesi. K D V istisnası yine teşviklerden bir tanesidir. Hangisi yer almaz? üç yer almaz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar geçen sürede Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tarım sektörünün payı sürekli azalmıştır. yüzde doksanlardan yüzde on beşlere kadar, on yedilere kadar düşmüştür. En fazla artı hizmet sektöründe olmuştur. yüzde altmışları geçmiştir. Sanayi sektöründe kentleşmeye bağlı olarak artış olmuştur. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Sanayi sektörü artmıştır. Tarım sektöründeki düşüşte kırdan kentlere olan göçlerin etkisi olmuştur. Kentleşme artmıştır. Şehirleşme artmıştır. Bu da sanayi sektörünü artırmıştır. Buna da ulaşılır. Sektörel dağılım az gelişmiş olan ülkeler düzeyine daha yakındır. Yanlış. Sektörel dağılım gelişmekte olan e, ülkeler düzeyine daha yakın, gelişmiş ülkelere daha yakındır. E, çünkü hizmet sektörü ne kadar yüksekse e, gelişmiş ülkeler üzerine o kadar yakın demektir. yüzde altmışın üzerinde. E, dolay, e, dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Tarım alanlarının sürülerek bir veya iki yıl dinlenmesi için boş bırakılmasına nadas denir. Ülkemizde nadas alanlarını azaltmak için yapılması gerekenler arasında uygulamalarından hangilerinin daha fazla yapılması gerekir? Tohum ıslahı verimin artırılması için nadas alanlarının azaltılması için yapılması gerekmez. Sulama, evet. E, neden nadasa bırakılır? Çünkü e, toprağın suyunun artırılması da hedeflenmektedir. Dolayısıyla sulama yapılırsa nadas alanları azalır. Gübreleme, gübreleme yine aynı şekilde toprağın verimini artırmak amacıyla yapıldığı için nadas alanlarının azalmasında etkilidir. İlaçlama, evet, ilaçlama toprağın e, verimini artırmak, üründeki verimi artırmak amacıyla yapılır. Dolayısıyla nadas alanlarını azaltmak için yapılmaz. Doğru cevabımız iki ve üçün olduğu C seçeneğidir. Türkiye'de tarımsal üretim ve üretilen ürünlerin ülke ekonomisine katkısı tarım bölgelerine göre farklılıklar göstermektedir. Bu farklılıkların ortaya çıkmasında etmenlerden hangileri daha fazla etkili olmuştur?
Hangileri daha fazla etkili olmuştur? bir. Bölge iklimlerinin birbirine farklı olması. Evet, iklim e, tarım ürünleri üzerinde oldukça e, önemli bir faktördür. Bu nedenle bölge iklimleri birbirine farklı olduğu için e, üretilen ürünler de farklı ol- olmaktadır. Dolayısıyla evet, bunun etkisi fazladır. Tüketici nüfusun bölgelere göre farklılık göstermesi. Bizden istenen ne? Tarımsal üretim ve üretilen ürünlerin ülke ekonomisine katkısı. Üretimden bahsediliyor. Dolayısıyla burada tüketici nüfusun bölgelere göre farklılık göstermesinin etkisi daha az. Tarım arazilerinin verimliliğinin farklı olması. Evet, bunun etkisi fazla. Çünkü tarım arazileri verimli değilse üretim az olur. Verim az olur. Eğer tarım arazileri verimliyse, Çukurova'da olduğu gibi, o zaman verim ve üretim artar. Yetiştirilen ürünlerin yetişme sürelerinin farklı olması. Bunun etkisi daha azdır. Etkisi fazla olanlar bize sormuş. bir ve üç. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Türkiye'de tarımsal faaliyetleri verimliliği etkileyen başlıca doğal ve beşeri faktörler iklim, yeryüzü şekilleri, toprak ve toprağın bakımı, sulama, gübreleme, tarımda ıslah ve ilaçlama, makineleşme, pazarlama ve tarımı destekleyen kuruluşlardır. Aşağıda tarımsal üretim ve verimliliği etkileyen durumlardan hangisi farklı bir etmen ile açıklanabilir? Bakıyoruz A seçeneğinde Doğu Karadeniz kıyı şeridinde tarımda makine kullanımının az olması. Bu neyle ilgilidir? Kıyı şeridinde Doğu Karadeniz'de makine kullanımının az, yer şekilleri engebeli ve dağlık olduğundan dolayı. Burada tarım etkileyen yer şekilleri faktörü. B seçeneğinde Gaziantep ve Şanlıurfa'da son yıllarda su isteği yüksek ürünlerin yetiştirilmesi. Neden yüksek e, su isteği yüksek ürünler yetiştirilebiliyor? Çünkü GAP'la birlikte sulama yapılabiliyor. Dolayısıyla tarımda verimliliği etkileyen sulama faktörü. C seçeneğinde Rize, Tunceli ve Hakkari gibi illerimizde tarım alanlarının küçük ve parçalı olması neden? Dağlık ve engebeli olduğundan dolayı. Yer şekillerinin etkisi. Alüvyal toprakların bulunduğu Adana ve Aydın'da tarım için elverişli alanların fazla olması. Evet, alüvyal toprakların bulunduğu Adana ve Aydın, bu bölgelerin özelliği nedir? E, delta ovalarının bulunması, verimli tarım alanlarının e, bulunması, yine yer şekilleriyle ilgili yer şekillerinin sade olması. Çukurova'da sanayi bitkileri ve sebze üretilmesi. Çukurova'da yine delta ovası olduğundan dolayı e, bu da yine neyle ilgilidir? E, yer şekilleriyle ilgilidir. Bizden istenen neydi? Farklı bir etmenle açıklanabilir. O da B seçeneğinde sulama ile açıklanabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki haritada Türkiye'de çay bitkisinin üretim alanları gösterilmiştir. Buna göre çay üretimi yapılan alanlarla ilgili, ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Yer şekilleri düz ya da hafif engebelidir. Baktığımız zaman evet, bu bölgeler yer şekillerinin dağlık ve engebeli olduğu alanlar. Dolayısıyla buna ulaşılmaz. Toprakları kireç ve tuz bakımından zengindir. Yanlış. Topraklar e, yıkanmış durumdadır. Yağış fazla olduğundan dolayı. Dolayısıyla kireç ve tuz bakımından fakirdir. Yaz mevsimi sıcak ve kurak geçer. Bu da yanlış. Yaz mevsimi her mevsim yağış var. Dolayısıyla nem fazla, e, kurak geçmez. Her mevsimi ılık ve yağışlı iklim görülür. Doğru. Her mevsim e, ılık, e, nem fazla olduğundan dolayı ve her mevsim yağış görülür. Buna ulaşılır. Üretimin tamamı ülke sınırları içinde tüketilir, ihraç edilmez. Bu da e, ihraç edilir bir kısmı. Dolayısıyla tamam ülke sınırları içinde tüketilir diyemeyiz. E, dolayısıyla bu e, buna da ulaşılmaz. E, ulaşılabilecek olan D seçeneğidir. Doğru cevabımız da D seçeneğidir.